Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz muhteşem bebek battaniyesi modelini çalışacağız. Sadece bebek battaniyesi demeyelim. Bununla çok güzel yatak örtüleri yapılabilir. Tek kişilik battaniyeler, yatak örtüleri, bebek battaniyeleri, hatta tam şu tarafını ikili trabzanlarla doldurduğunuzda muhteşem yelekler dahi yapabilirsiniz. Ve şu anda benim aklıma gelmeyen bir sürü modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da gördüğünüz gibi gayet düzgün, çift taraflı kullanabileceğiniz çok kullanışlı, yine her zamanki gibi evladiyelik bir model. Yapımı oldukça kolay. Böyle ilk bakışta görüldüğünde biraz zormuş gibi geliyor ama gerçekten inanılmaz kolay bir model. Şöyle yeşil ve turuncu renklerini <laughs> seçtim bu sefer. Farklı bir, e, genelde kullanmadığım renkler ama gerçekten benim hoşuma gitti. Sizler tabii ki renk kombinasyonunu her zamanki gibi benden güzel yaparsınız. Her zaman Instagram hesabıma e, attığınız renklere bayılıyorum. E, sizlerden de tabii birazcık böyle e, ilham alıyorum e, söylemek gerekirse. Evet, şimdi yine şöyle bu sefer e, açık renklerle yapmak istedim. Yine bebe ip kullanacağım. E, hemen tığ numaramı veriyorum. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç numaralı tığ ile yapacağım. Hatta üç buçuk numaralı tığ ile dahi yapabilirsiniz. Çok küçük numaralı tığları kullanmayın. Çok sert olabilir diyorum. Ve hemen videonun yapımına geçmeden önce yine küçük hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup hemen abone ol tuşunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonra yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o muhteşem yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. E, tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepinize müteşekkürüm. E, gerçekten yorumlarınız çok güzel. E, beni şımartıyorsunuz diyebilirim. E, arkadaşlar yüz bine iki bin kaldık. E, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadan geçmeyin lütfen. Çok heyecanlıyım. E, gerçekten yüz bin olacağım. yüz bin olmak demek benim emeğimin karşılığını vermek demek. Ben yüz bin olarak emeğimin karşılığını almış olacağım. İnşallah diyorum. Ve hemen yine çok konuştum. Hemen yapıma geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ipimi aldım ve e, ne yapacaksanız ve ne e, örecekseniz ona göre zincir çekiyorsunuz. İstediğiniz uzunlukta zincirimizi çekiyoruz. Arta kalan zincirimizi de keseriz. Hiç zincir saymaya gerek yok. Şimdi ben e, istediğim kadar zincirimi çekip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çektim. Arta kalanı keseceğiz zaten. Bakın burada hemen önümdeki, şöyle biraz odaklayalım kamerayı. Hemen önümdeki zincire batıp birinci sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğne, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Daha sonra hemen altıncıya batırıp altıncı zincirin içine bir, iki, üç tane sık iğne yapıp buradaki kavisi sağlamış oluyorum. Daha sonra tekrar beş tane yan yana sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Ters V yaptık. Şimdi normal V, yani kavislerimizi yapıyoruz. Onun için burada bir, iki, üçüncü zincire batırıyorum ve yine beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kavisimiz oluşmaya başladı. Şimdi beş tane sık iğneden sonra yine altıncıya batırıp altıncı zincirin içine üç tane sık iğne. Daha sonra yine yan yana beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Yine burada kavis yapmamız gerekiyor. O yüzden bir, iki, üçüncü zincirime tekrar batırıyorum. Ve yine beş tane yan yana sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beşten sonra yine altıncıya üç tane. bir, iki, üç. Daha sonra yine beş tane yan yana sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Size göstermem için bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Sizler bu şekilde gösterdiğim gibi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bitiş bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şöyle buradan bir zincir çekeceğim ve ipimi kesiyorum. Her sıra, her renk iki sıradan oluşacak. Şimdi burada zincirle beraber iki sıramızı yapmış olduk ve ben şöyle krem rengime geçmek istiyorum. Hemen krem rengime bir düğüm atıyorum ve bakın ipimizi şuradan kestik. Ben buradan başlıyorum. Yine önden başlıyorum yani. Evet. Bakın tam ilk e, sık iğneye batırıyorum ve ipimi sabitliyorum. Bakın şimdi burada biz arttırma yaptırdığım, yaptığımız için ben tek tek sık iğne ile yukarı çıkarsam e, arttırmış oluruz. O yüzden arttırmamak için ilk ilmeğim hemen yanındaki ilmekten alıyorum ve ikisini aynı anda kapatıyorum. Şimdi bir tane sık iğnem var. iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Altıncıya üç tane sık iğne. iki, üç. Daha sonra aşağı inerken yine beş tane. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın burada yine kavis bölümüne geldim. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine batırıp yine beş tane sık iğne yapıyorum.
Bir önceki sıranın aynısı. iki, üç, dört, beş. Altıncıya üç tane. bir, iki, üç. Bir sırada, yani bu yükseltide arttırmış, şurada eksiltmiş oluyoruz. Şimdi tekrar aşağı iniyorum buradan beş tane sık iğne ile iki, üç, dört ve beş. Bakın burada bir, iki, üçüncüye battım. Yine buraya bakın kavis oluşturdum. Ve beş tane ile şu ilk bir tane e, yaptığımızı bir tane sayıyorum. Yine beş tane yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Altıncıya üç tane. bir, iki, üç. Şimdi bakın yine arttırma yaptığımız için burada beş taneden fazla var. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dördüncüde duruyoruz. Bakın burada kaç tane fazlalığımız var? iki tane. O yüzden burada iki tane olabilir, üç tane olabilir. Hepsini bir topluyoruz dört taneden sonra. Yani beşi tamamlamamız gerekiyor. Birinciye battım, ilmek aldım. İkinciye battım, ilmek aldım. Hepsini, pardon, şöyle hepsini bir kapattım ve beş tane ilmeğimi tamamlamış oldum burada. Bir zincir çektim. Yine bir sıra daha bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki sıra modelimize başlayacağız. Bakın burada kaç tane var? Şu ortadakini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Bakın ilkine battım, ilmek çıkardım. İkinciye battım, ilmek çıkardım. Topluyorum ilmeklerimi. Bu bir ilmeğim, birinci ilmeğim. iki, üç, dört, beş. beşi tamamlamam gerekiyor burada. Ne fazla ne eksik yapmam gerekiyor. Şu tam ortaya gelebilmem için.
Hemen ortaya batıyorum. üç tane. bir, iki, üç. Daha sonra yine arkadaşlar bir alt sırada yaptığımızın aynısı. Sadece başlarda şaşırırsınız diye bu sırayı da göstermek istedim. Bu şekilde beş ile aşağıya iniyoruz. iki, üç, dört, beş. iki tane ilmek atlıyorum. bir, iki, üçüncüye bağladım. Ve yine beş ile yukarı çıkıyorum. Bu sırayı tamamen bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Yine burayı göstermek istiyorum. Bakın üç tane tepe noktasına yaptım. Ve tek tek dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın üç tane arttı. Birinciye battım, ilmek aldım. İkinciye battım, ilmek aldım. Üçüncüye batıyorum. Tekrar ilmek alıp bunu bir kere de kapattığım için beşinci ilmeği tamamlamış oluyorum. İpimi kesiyorum. Bir zincir atıp şöyle ön tarafını çeviriyorum. Şimdi artık modelimize başlayacağız. Modelimize başlayacağımız için ben hemen modelin önünü çeviriyorum. Modelin önünü muhakkak çevirin bu şekilde. Bakın burası tersi. Şöyle, yani ipi kestiğimiz noktayı tekrar çevirdim. Buradan başlayacağız. İpime bir düğüm atıyorum. Ve bakın ipi kestiğim yere şöyle batırdım. Şöyle çok pardon. İpimi sabitledim. Bakın ilmeğimde ipim duruyor. E, tığımda ipim duruyor. Hemen önümdekine batıyorum. İkisini bir e, normalde şuraya batmam lazım ama orası çözülecek. Yani ilmeğinizde aslında üç tane olması gerekiyor. Şuraya zincir atmayı unuttum herhalde. Normalde şuraya batmamız gerekiyor. Çünkü üç tane ilmek olması gerekiyor. Bir üste battım ama sizi yanlış yönlendireceğim. Şöyle şuraya batayım. En uç kısmı, yani ipi kestiğimiz yere batmamız gerekiyor. üç ilmek tığımızda olması için. Buraya da zincir atmadığım için, şimdi az önce de sıkıştırdığım için tığ girmiyor.
Neyse, böyle şeyler olabilir. Şöyle uca taktım. Evet. Şimdi önümdekine battım, ilmek aldım. Bir sonraki sık iğneye battım, ilmek aldım. üç ilmeği aynı anda topladım. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. Bir tane ilmeğim oldu. Bir tane ilmeğim oldu. İkinci, ikinciyi yaptım. Ve burada modelime başlıyorum. Şimdi iki tane yan yana sık iğne yapmış olduk. Başını doluyorum. Bakın, yapacağınız hemen şurası arkadaşlar, bakın. Şurada tek tek mavilere bakın. Şurada uç kısımları görünüyor. Şunlar şuraya ait, bunlar da buraya ait. Yani şu ortadakinin ikisini yapacağız. İlki şu. Bakın şöyle belinden doladım. İkili trabzanla yukarıya yükseliyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu sefer onun yanındakini. Hemen şöyle beline doladım. İkili trabzan yapıyorum. Bakın hemen arkasını şöyle göstermek istiyorum. Burada şu ikisine batmadık. O yüzden üçüncüye batırıyorum. Hemen bakın ortaya geldim. Yine ortaya üç tane. bir, iki, üç tane sık iğne. Daha sonra hemen onun yanındakine bir tane sık iğne. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bakın hemen şuraya. Şöyle belinden kavradım. İkili trabzan. Başını doladım. Hemen onun yanındakine bakın. Hemen onun yanındakinin beline dolayıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın modelimiz çıkıyor ortaya. Ve bakın iki tane atlayacağım. Bir, iki, üçüncüye battım. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğne. Daha sonra yine iki tane ilmek atlayacağım. Bir, iki, üçüncüye batırdım. Bir sık iğnem oldu. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bakın hangisiydi? Birinci bu, bu ikinci. Önce ikinciye batıyorum.
İkili trabzan. Daha sonra bakın burada zaten görünüyor. Birinciye batıyorum. İkili trabzan. Hemen bir, iki, üçüncüye batırıyorum. Çünkü iki taneyi e, ikili trabzan yaptığımız için oralara batmıyorum. Bir tane sık iğne yapmış oldum. Hem de trabzanlarımı bağlamış oldum. Hemen ortaya üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. Başını iki kez doluyorum. Başına bir kez doluyorum. İki kez nereden çıktı? Evet, hemen bakın. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle ikisini buna, ikisini de şuraya bağlıyorum. Hemen birinciye beline doladım. İkili trabzan. Tekrar başını doluyorum. Şöyle nasıl gösterebilirim diye şey yapıyorum. Bakın buraya. İkili trabzan. Ve arkadan sayıyorum. bir, iki, üçüncü burası. Üçüncüye sık iğne ile bağladım. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Daha sonra iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneye battım. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Başını doladım ve bakın birinci, ikinci, ikincinin beline doladım. İkili trabzan. Birincinin beline doluyorum. İkili trabzan ve yine sayıyorum bir, iki, üç. Üçüncüye sık iğne ile sabitledim. Hemen onun önündekine üç tane sık iğne. Hemen onun yanındakine bir sık iğne. Başını doluyorum. Ve bakın ilkine battım. İkili trabzan. İkinciye batıyorum. İkili trabzan. Evet. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batırdım. Birinci sık iğnemi yapmış oldum. Ve üç tane sık iğnem var. Onları da tek tek batırıyorum. İlmek topluyorum.
Şöyle üçünü birlikte dört tane ilmeğim oldu. dört ilmeği birlikte topladım. Burada da iki tane sık iğnem olmuş oldu. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın hemen önümdeki sık iğneye battım, ilmek topladım. Hemen onun önündekine battım, ilmek topladım. üç ilmeği aynı anda toplayıp bir tane sık iğne elde etmiş oldum. iki, üç, dört ve beş. Altıncıya üç tane sık iğne. Daha sonra yine burada aynı şekilde devam ediyorum. beş tane sık iğne. Burada model yapmıyoruz arkadaşlar. Yine bu sırayı sık iğne ile yapacağım. iki, üç, dört, beş. Bakın aşağı indim. bir, iki, üçüncüye batırıp yine devam ediyorum. beş tane sık iğne yapmaya. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Yine sıra sonuma geldim. Yine burayı göstermek istiyorum. Yine burada dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Bakın üç ilmeğim kaldı. üç ilmeğimi de bir kere de topluyorum. dört ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bir zincir. İpimi kesiyorum. Dediğim gibi her renkten iki sıra gidiyoruz. Bakın modelimiz ortaya çıktı zaten. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bu renkle daha güzel oldu. Ben diğer rengiyle de beğenmiştim. Ama herhalde bu renkte daha mı güzel oldu? Bebek battaniyelerinde evet bu daha güzel olacak. Ve tekrar beyaz ipime geçiyorum. Zaten mantığı oturttunuz arkadaşlar. Ee, beyazla e, krem rengiyle iki sıra düz gidiyoruz her sırada. Şimdi bu sırada iki sıra kremle düz gideceğim. Mavi sırasında da model yapıyorum. İlk sırasını, ikinci sırasını da sık iğne olarak gidiyorum. Modelimiz bundan ibaret. Normalde hep sık iğne, sadece mavinin ilk sırasında modelimizi yapıyoruz. İnanılmaz kolay bir model. Yine şöyle arkadan başlıyorum beyaza. İlk e, sık iğneden başlayacağım.
Aslında burayı göstermeme dahi gerek yok. İki sıra e, sık iğnelerimizi tekrar yapalım arkadaşlar. Beyazla. Gene mavi ile şu ilk sırayı tekrar göstermek istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlara. Beyazla nasıl iki sıra yaptıysak yine tekrar aynı iki sıramızı yapalım. Evet arkadaşlar, ben iki sıra sık iğnemi krem rengiyle ördüm. Bakın artı böyle ilk başta zincirimizi yapmıştık. Arta kalan zincirimizi de bu şekilde kesip bakın şöyle kesinlikle sökülmez. Daha sonra ipimi saklıyorum. Bunu da unutmadan göstermek istedim. Yeni öğrenen arkadaşlar muhakkak bilmiyorlardır. O yüzden burayı da şöyle bir göstermek istedim. Siz daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Ben şimdi böyle üstün körü sakladım. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Hemen yine aslında dediğim gibi modeli kavradınız. Bu burayı göstermeme hiç gerek yok ama ben yine de yeni öğrenenler için göstermek istedim. Bakın yine mavi ile başlıyorum modelimi yapmaya. Bakın önden unutmayın. Önden başlıyoruz. İlk sık iğneye batırıyorum. Şöyle ilk sık iğneye batırdım. Daha sonra iki taneye de batırıp ilmek toplayacağım. Yani tığımda üç tane ilmeğim olacak. Bakın üçünü de kapatıyorum. Burada eksiltme yapmış olduk. Birinci sık iğnem, ikinciyi yapıyorum. Daha sonra başını doladım. Bakın şurada iki burada var, iki de burada var. İlk başta ikinciye batırıyorum. Şurada ikili trabzan yapıyorum. İkinciye bakın hemen şuradakine battım. İkili trabzan, daha sonra bir, iki, üçüncüye batırıyorum ve hem sık iğne yapıp hem de ikili trabzanlarımı birleştirmek, birleştirmiş oluyorum. Tam ortaya geldim. üç tane. bir, iki ve üç. Hemen yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne. Daha sonra tığımın başını doladım. Bakın hemen Şu mavi sık iğneyi beline dolayıp ikili trabzan. Başını doladım. Onun yanındakine battım. İkili trabzan. Daha sonra bakın sayıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Birinci sık iğnemi yaptım. Onun yanındakine battım. İkinci sık iğnemi yaptım. Daha sonra bir, iki, üçüncüye batıp ilk sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Başını doladım ve bakın artık biliyoruz nerelere beline dolayacağımızı. Beline dolayıp ikili trabzan, onun yanındakine beline doladım. İkili trabzan. Hemen şuradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye sabitledim. Ortadakine üç tane ikili trabzan. E, ikili trabzan nereden çıktı? Sık iğne. Ben yoksa deminden beri ikili trabzan mı diyorum? Sık iğne. Evet, üç tane sık iğnemi yaptım. Hemen onun yanındakine bir tane sık iğne. Başını doladım ve yine ikili trabzan yapıyorum. Şu önümdeki sık iğnelerin beline dolayarak. Evet. Bu şekilde üçüncüye bir, iki, üçüncüye sık iğne ile tutturdum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Modelimiz ortaya çıktı. Göründüğü kadar hiç zor değil, gördüğünüz gibi inanılmaz kolay. Ee, en güzel bebek battaniyelerini yaparsınız inşallah ve güle güle kullanırsınız. Böyle koyu renklerle yaptığınızda bu şekilde, açık bir renkle yaptığınızda da bu şekilde oluyor. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Ve yine videonun sonuna geldik diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.